Düzlükte ben dakikalarca bastım, 212 mi ne yaptı yani?
Arkadaşlar selam. Alp bizlerle beraber bugün.
Merhabalar.
Bugün Alp bize ne getirdi?
Golf 1.6 dizel Blue Motion.
Blue Motion manuel.
Manuel vites.
Aynen. Genelde bu dizellerde otomatik dsg tercih ediliyor ama manuel. Ne işi diyordun sen manueli?
Erkek işi.
Erkek işi.
Yok ya, öyle bir derdim yok. Ben öyle düşünüyorum da. Yani şey karşıtı bir insan değilim yani.
Tabii tabii yani otomatikte büyük rahatlık sonuçta da.
Tabii ki bu öyle denk geldi diye bunu hani aldık.
Ha yani. Evet aynen.
Yoksa otomatik yani rahatlık gerçekten.
Tabii aşağıda tepinip durmuyorsun otomatik.
Bir de evet hamallık şimdi düz vites.
Ha.
Ha, eğlenceli mi düz vites?
Ama bunun
Eğlenceli.
eğlenceli. Bunun bir güzelliği var. Az önce sen neyde var dedin? Megane'da mı var demiştin.
Ford'larda var abi.
Ford'larda var. Birincisi alıp kaldırırken kendi otomatik gaz veriyor. Hakikaten stop ettirmesi zor bir araba.
İstop ettirmesi zor bir araba. Çünkü işte
Şöyle bir langırtıya çekmek lazım ayağı debriyajdan yani.
ya o belki o zaman bile kalkabilir. Bir de dizel ya, torku var böyle hani şey yapıyor.
Kalkabilir. Evet. Tork var. Alttan geliyor torku şu.
Aynen onu şey yapabilir yani, tolere edebilir.
Edebilir. 100 devire hemen otomatik çıkarıyor yarım debriyajda.
Evet, biraz gaz veriyor yani yarım debriyajda yardımcı oluyor araba.
Evet. Bir süre ben bu arabayı kullandım abi senden önce, sen almadan önce.
Evet.
Bana göre tek eksiği bir alt olmaması.
6. vites biraz eksik.
Bir olsaymış dedim yani.
Ben uzun yol tecrübem de oldu.
Hı hı.
Şehir içinde de kullandım. 6. vites gerekiyor. Hele otomatiklerde 7 ileri otomatik var.
Tabii 7. Aynen. Volkswagen'de 7. Bazı şeylerde, markalarda 9'a falan çıkmış yani.
Çok şey hani aranıyor bu 6. vites aranıyor. Niye koymamışlar dedim yani.
Evet.
Özellikle ekonomi anlamında uzun yolda giderken yani bir 6 olsa böyle 1800 devirlerde falan uzun yolda aksak çok güzel olurmuş yani.
Çok daha düşerdi yakıt. Şu anda senin yakıtın kaç? 5.7 yapmışsın.
Yüklenmediğim zaman 5.8'lerde falan
Böyle mi kullanıyorsun, biraz daha gazlı mı gidiyorsun?
bundan bir tık daha şey ama şey yapmıyorum.
Ha.
Yok, yüklenme hiç yok yani.
Ha anladım. Çok böyle 2000 devirleri buldurmuyorsun arabaya.
Tabii ben şeye uyarak sürüyorum. Mesela orada aynen.
Kadrandaki vites yükselt vites düşürleri.
Aynen. O da 2000 devire yaklaşırken değiştir diyor zaten.
Aynen. Ama işte çok alt devirde kullanmak da bunlarda partikül filtresi var ya.
Evet.
Partikül filtresini tıkıyor. Partikül filtresi kalı uyarısı veriyor. Bu sefer biraz yüksek devirde gitmen gerekiyor onu açman için. Bunu da belirteyim. Bu araçlarda hemen servise gidip ya bu uyarıyı verdi demenize gerek yok. Aşağı yukarı 3000 devirlerde 3. vites. Bir süre gittiğiniz zaman aşağı yukarı kaç 5 dakika falan oluyor.
Partikül filtresini kendi ısıtarak temizliyor. Arıza siliniyor otomatik.
Ya bence zaten araba hep 2000 devrin üstünde sürülmeli. Turbo açılarak sürülmeli. Bir arabanın sağlıklı sürmesi bence odur.
Evet. Evet. Bak mesela 1500 devrin altındayım. Tam gazım şu anda.
Yani bir işe yaramıyor.
Yani aynı gidiyoruz. Yani tamam hızı artıyor da bak şimdi boost gelmeye başlıyor ince ince.
Aynen.
250 tork var zaten bu arabada.
250 tork 110 beygir olan şey bu model.
Ha, bak boost geldi. Şu an hala tam gazım. 5. vites.
Şu an işte ancak gitmeye başlıyor.
Ha artık yani ben geliyorum diyor araba yani. Evet. Şöyle deneyelim bakalım. Biraz ortalamanı yükselteceğiz ama.
Yükseltemezsin. O bayağı bir uzun süre.
Öyle mi? Ha.
Tabii. Onu 5-8 yapamazsın yani bence.
Ha. Yapmayayım zaten.
Yok, hiç sıkıntı yok. Ve yaptığında zaten 6,5 yaktırıyorsun. 7 yakıyor en fazla zaten.
Ha yani evet tabii öyle değil.
Yakıt konusunda çok güzel bir araba.
Ha. Fabrika verisi 3.8 miydi? 3.2 miydi?
Öyle yazıyor. Şehir içinde 3.8, şehirler arasında 3.2 yazıyor ama imkansız.
Yani o 4 3.8'i bence 4.8'dir.
Ben
Hani şeyler şehir içi.
ya şehirler arasında 4.5'a falan düşüyor.
Şey, şehir içi çok zor.
110'la gidersek. Çünkü bak şu an 5. vites 2000 devirde 110 yapıyor.
2110 yapıyorsun aynen.
Yani hani 6. vites olsa belki düşebilir ama 110'la 5.
Olsa
viteste 2000 devirde gidince evet 4.5 yakıyor.
yakar.
Ama cruise kontrolümüz yok. Bu Comfort Line bir araba.
Hı hı.
Bu arabada donanım olarak çok eksik var.
Tabii yağmur sensörü, far sensörü, cruise.
Yağmur sensörü, fan sensörü, cruise, işte hiç yani.
Evet, hiçbir şey yok.
Sadece otomatik klimamız var işte.
Ona nasıl koymuşlar bilmiyorum. Herhalde ellerine parça kalmış takıvermişler. <laughs>
Ambiyans aydınlatmalarımız yarım mesela.
Yarım.
İşte
Evet, ayaklar sonradan yapılmış bu arabada. Kapılarda var, arka kapılarda yok.
arka kapılarda yok.
Ha.
Şurada yok.
Orada yok.
Ön göğüste.
Şunun içinde yok.
Highline'ında herhalde oluyor onlar.
Ha, evet, bardak. Evet.
Arka kapılar ve şu ön göğüste Highline donanımına sahip arabada oluyor.
Evet.
Bu arabada ekstra olarak ön farımız ULED dedikleri far.
Sonradan takılma.
Sonradan takılma.
Orijinal değil o da.
Evet, ben bayağı beğeniyorum o farı. Çünkü halojen lambayla geliyor. Xenon herhangi bir şey yok. Bu ULED hani fiyatı 3000 lira gibi bir şey dışarıda. Gayet de kaliteli ve yapılabilir. Bence yapılmalı.
Evet.
Arabaya 3000 liradan çok daha fazla görsellik ve değer katıyor.
Aynen kesinlikle orada katılıyorum.
Maddi olarak da değer katıyor.
Ama far yapıyorsan LED stop'ta yapman lazım diye düşünüyorum yani.
Aynısını düşünüyorum. Bu araba bana yeni geldi.
Evet.
Hani onu da düşünüyorum yani arkasında LED stop'a çevirmeyi düşünüyorum.
Evet.
O da yapılabilir. O da 2500 civarında fiyatı var arka stoplar için.
Evet. Geri görüş kameran da normalde yok. Bu da sonradan takılmalı.
Geri görüş kamerası bu arabada yok. Bu multimedya ile beraber orijinal amblemi, işte Volkswagen ambleminin içinden çıkan geri görüş kamerası, hani ekstradan tamponu delme, işte plakalığa takma falan gibi olmasın diye.
Amblema içi. Aha. Evet.
O amblemin içinden çıkan gayet de orijinal, kibar duruyor. Onu seviyorum ben, o detayı. Hem de yağmur çamurda kirlenmiyor abi. Yani
Yani yine kirleniyor da şöyle bir kaldırıver temizliyorsun çok. Benim Polo'da düşündüydüm hani kamera şey amblema içi açılır şey kamera konuşamadım ya.
Amblem içi açılır kamera. Aşağı yukarı 1500 liralara mal oluyor. Yani çok ucuz bir rakama da gelmiyor. Ama sen multimedya ile beraber, zaten multimedya da Tofaş jantı gibi abi, kocaman.
İşte abi güzel bir şey ama çok kullanışlı.
Güzel. Güzel. Ben her zaman multimedyanın büyük ekran olmasını tercih ediyorum zaten.
Android yani ve şeyle arabayla tam uyumlu bir ekran.
Her zaman yani. Evet.
Bütün arabanın bilgilerini vesaire buradan görebiliyorum.
Verilerini görebiliyorsun.
İşte anlık yakıt tüketimi, ortalama yakıt tüketimi, yol bilgisayarın dilini değiştirebiliyorum vesaire vesaire yani.
Evet.
Her şeyi buradan ayarlayabiliyorum.
Evet.
Geri görüş kameram gelmiş. Android olduğu için işte mesela Yandex navigasyon yükledim ve offline olarak çalışabiliyor Yandex navigasyon.
Aha. Çalışabiliyor.
GPS anteni olduğu için Ankara haritasını yükledim. Eğer internete bağlanmak istiyorsanız anlık trafik bilgisini vesaire de görebiliyorsunuz.
Her şeyi oradan görebiliyorsun. Ama interneti telefondan açıyorsun tabii.
Tabii ki.
Hani sim kart giriş yok multimedyanın.
Şöyle Wi-Fi'dan hemen kişisel erişim noktamıza bağlanıp şey yapabiliyoruz.
Ha. Evet.
İnternet kullanımı yapabiliyoruz buradan. Google'dır vesaire vesaire her şey var. Ya da application yüklemek istiyorsanız ben sahibinden.com, Gmail falan buradan yapılabiliyor.
Evet. Aynen.
O güzel olmuş.
Yapılabilir.
Bunun orijinalinde Comfort'taki ekranı gerçekten çok kötü.
Şu kadar.
Highline'daki ekranı, Highline donanımdaki ekran gene iyi, güzel.
Şu kadar yani.
Ama Comfort paketteki ekranı gerçekten çok kötü.
Evet. Şurada bir gözüm var. Mesela burada Highline'da kablosuz şarj geliyor mu?
Gelmiyor benim bildiğim.
Mesela start stop'um var. Stop ettik.
Ben hiç sevdiğim bir şey değil bu. Bu arabada start stop evet.
Hangisi? Start stop mu? Niye?
Sevmiyorum abi ya. Çünkü ben arabaya zararlı olduğunu <laughs> düşünüyorum bunu.
Ben de aynı fikirdeyim, sevmiyorum ama koyuyorlar. Tabii şey için koyuyor. Egzoz gazı salınım için koyuyorlar bunu. Senin yakıt tüketimin yarım litre aşağı düşsün diye adamın umurunda değil yani.
Aynen tabii ki. Tabii tabii.
Zaten çalıştır stop et, çalıştır stop et daha çok yakıyor makine. Ha.
Bence öyledir.
Şeyli ışıklarda mesela 10 saniye 15 saniye ışıklarda tamam çok gereksiz ama bazı ışıklar 110 saniye 120 saniye sürüyor, kırmızıda duruyorsun.
Ama hesaplamışlardır diye düşünüyorum.
O zaman yine faydalı.
Aynen. Ya şeyi de kötü mesela yazın klimayı malimayı kapatıyor. Düzgün soğutmuyor mesela. O 110 saniyede araba açık duruyor gibi ama soğuk vermiyor mesela.
Stop ettiği zaman klimanı kapatıyor mu? E tabii yani kompresör bir tahrik almıyor sonuçta ama yine tamamen off yapmıyordur yani.
Aynen var. Auto hold diye bir şey var abi. Auto hold dediğimiz frene basıyorsun.
Auto da çok lüzumlu bir şey değil de.
Ya şöyle, evet kesinlikle.
Park ederken devreden çıkartmak lazım senin anlattığın kadarıyla yani.
Normalde güzel bir şey. Şu an mesela işte frene bastın, durdun, frenden ayağını çekeceksin. Orada yeşil yandı bak.
He, kendi tutuyor.
Şu anda tutuyor. Arabayı vitese taktı. Kalkarken o da el frenini indiriyor kendisi.
İndiriyor.
Bu güzel bir şey ama arabayı park ederken özellikle yokuş bir yerde. Ha, tabii.
Hemen devre dışı bırakman lazım.
Araba duruyor çünkü. Mesela öne salmasını istiyorsun kendin, böyle park edeceksin.
Evet. Aynen. Vitesi almadan öne salsın istiyorsun.
Vitesi alıp kalkmaya çalışıyorsun ki araba otohold'dan çıksın.
Evet. Bıraksın.
Yani o da kötü bence. Ama işte düşünmüşler onu. Buraya bir tuş koymuşlar kapatmak için.
Şurada bir eşya gözü var.
4'te gidiyor mu?
Bardaklık.
1000 devirde 4'te çıkabiliriz yokuş. Ama çok tabii vuruntu yapıyor araba. Hı.
<laughs> Şurada bir bardaklık var, iki tane. Güzel. Bu bardaklık benim Z4'te yoktu biliyorsun.
Hı hı.
Ben sonradan şey yaptırmıştım.
Evet, biliyorum.
Şu kol koymanın içindeydi bardaklık, saçmalık yani, şuradan mı alacağım diye.
Evet. Aha. Dönüp mü alacaksın? O işte şey, bir manzaralı bir yere çekip arabayı oturup şöyle sohbet ederken oraya koyuyorsun falan.
Bunun bardaklığı güzel yerde. Bir tanesi en azından.
Güzel güzel. Güzel. Ben sürgü de seviyorum. Hoş.
Evet ya, o pisliği, kalabalığı kapatıyor yani.
Evet. Görüntü kirliliğini kapatıyorsun yani.
Güzel, aynen.
Evet.
Onun dışında arabada böyle gözler var. Gereksiz gereksiz.
Niye? Mesela koltuk altı çekmecelerini ben seviyorum.
1,5 kilo diyor maksimum bir şey diyor bu koltuk altındakinde. Ama ben yeni keşfettim.
Tamam, bir Glock koyarsın buraya. Oraya da bir tane Glock koyarsın.
Ha yani silah varsa konulabilir.
Ha yani. Ama çok tıkır tıkır edersin silah burada. Ha, gerçi içi sünger kaplı da.
İçi sünger kaplı, halı kaplı bir ses.
Yine biraz ses yapar yani.
Bilmiyorum yani. İşte hiç kullanmadım, ihtiyaç duymadım ama var.
Bir ara Megane'larda paspasların altında gözler var. Sen biliyor musun onu?
Biliyorum da onu da kullanan görmedim hiç ya.
Ya o şey amaçlı bence, hani teşkilatın kullandığı araçlarda silah falan koymak için diye düşünüyorum ben.
Ya işte
Yoksa bir anlamı yok. Gerçi onlar şuraya şey mıknatıslı bir aparat yapıyor. Silahı buraya takıyor.
şu tarafta olur o gene.
Ha, o buraya koyuyor. Şuraya koyuyorlar şu silahı. Şu bir yere tut. Yani sonuçta silah direkt şuradan kabzayı eline alabileceğin şekilde konumlandırıyorlar.
Aynen.
Yani paspasın altına silah niye koysun adam mesela?
Ya bir yerden kaçıyor olman lazım. Birinden kaçıyor.
Ha, uyuşturucu falan kaçırıyorsan anca oraya saklarsın yani.
Bu arabanın ses sistemi güzel. Bence şey değil.
Test edemiyoruz tabii teliften ötürü de.
Kötü değil. Mükemmel değil.
VAG grubunun yine iyidir. Tok sesi vardır yani.
Kötü değil ama yani.
Böyle cımbır cımbır dinlemezsin. Gümbür gümbür dinlettirir ama böyle
Bir şeye ailenin aradığı var bunda. Ses sistemi yani böyle değil.
bir fokal değil ama
Yeni arabalardaki gibi de değil zaten.
şu anki piyasası 2020 Kasım ayı itibariyle
2015 model hatasız bu kilometrelerde, yani 100 bin 110 bin kilometredeki bir arabanın piyasası 230 binlerde var.
yani o banta 3 aşağı 5 yukarı Leon'la denk gidiyor. Bunun göğsü Leon'dan daha ferah gibi geldi. Leon biraz daha şöyle geliyor sanki.
Leon biraz daha sportif ve buna göre bence malzeme kalitesi falan çok çirkin Leon'unki yani.
Böyle daha gömük oturuyorsun Leon'da. Yumuşak mı? Yumuşak. Buran da yumuşak.
Bunun malzeme kalitesi çok güzel.
Arkan? Evet, kamerada yamulttuk.
Ben açık renk seviyorum mesela.
Şu düzeltelim.
Bazıları sevmez. Ama bunun da çok kirleniyor abi. Su dökülse kirleniyor. Şimdi temiz tutmak zor.
Açık rengin sıkıntısı o. Zor.
Çocuk varsa imkansız.
Ayrı zor yani.
İmkansız. Zor değil yani. Çocuk varsa bu araba temiz kalamaz hiç. Ama ben ferah olmasından dolayı seviyorum. Bu arada <laughs> cam tavan Highline'larda var.
İyi çukurmuş. Hı.
Cam tavanlısı acayip ferah bir araba oluyor.
Ama yine sunroof boyutunda. Hani içerideki şu açık olan kısım böyle devasa değil yine.
Bir tık büyük sunroof'tan.
Yani ama böyle şuralara kadar gitmiyor.
Sunroof dediğimizden yok yok. Bir tık büyük ama ferahlatıyor.
Punto'dakini çok seviyorum. İki tane cam.
Evet.
Buradaki açılıyor. Arkadaki açılmasa da yine ferah. VAG grubu şeyini seviyorum ben. Sunroof tasarımını seviyorum. Tavan komple kalkıyor yani.
Hem de açılması güzel yani.
Küçük pencere değil.
Ya da senin büyüktü mesela Polo'nunki.
Evet. Polo da öyleydi. Tabii onun. Yok ya, içeriden küçüktü. Dışarıdan büyük de. İçeriden şu kadar sunroof.
Şurada ufak tefek camlarım var. Ne işe yaradığını ben anlamış değilim.
Abi dünyanın en kötü şeyi o.
Ferahlık katsın diyorlar.
Silinecek bir yer yok.
Silemiyorsun.
Yani kapıyı
Film çektiremiyorsun. Zaten şurada film yok. Burada film var.
öyle mi yapmış zaten, çektiremez.
He yani.
Çünkü el girecek bir şey değil.
Çektiremiyorsun. Evet.
Silinmiyor da mesela orası tozlu.
Yapıştırayım mı bir de?
Yapıştır abi. Ne kadar yapıştırabiliyorsun ki?
Güzel yapıştırıyor canım.
Ya bir 110 beygir arabaya göre iyi işte ya.
Debriyaj iyi vuruyor ama hatta. Yine güzel gidiyor ya. Şurada bir de yan vereyim mi?
Tutunma, yol tutunması çok kötü abi.
Çok kötü. Arka kötü.
Ben hani
Arka anında gelir yani. Kaç litre bagajı var abi?
abi 280 küsur, çok küçük bagajı var bu arada.
Küçük. Küçük.
Onların çekimlerini yaptık. Bence çok küçük bagajı.
Polo'nun bir büyüğü. Hani ben Polo'ya bebek arabası falan zor sığdırıyordum.
Buna da anca sığar ya.
Anca sığar, başka bir şey kaldı.
Anca sığar. Hani bence küçük ama şeyinde 1000 litreye geliyormuş.
Yerin kalmaz yani.
900 küsur litre koltukları yatınca.
Koltuklara yatırınca ama. Tatile giderken kim koltuklara yatırıp gidiyor? Ben de onu anlamıyorum yani.
Öyle bir durum yok bende işte. Hani bunun bence bir artısı yok. Hani eşya taşırken anca şey yapar.
Öyle diyorlar yani. Çok bir anlam ifade etmiyor benim için.
Öyle büyük bir eşya da zaten taşımıyoruz.
Ne taşıyacaksın ya? Ben şeyi anlamıyorum. İşte koltuklar yatınca bagaj bu kadar oluyor. Ya kaç kere kullanıyorsun koltukları yatırıp?
Ben kullanmadım şimdiye kadar.
Ha, ömründe 2 defa yatırırsın yani.
Aynen. Kullanışlı mı? Evet. Dümdüz çünkü. Güzel.
Gizli göz var mı altta?
Aynen. Orada bir gizli göz gibi bir şey var bagajında.
Hı hı.
Kullanmıyorum.
O gizli gözü yapmasalar bagaj biraz daha derin, biraz daha büyük olabilir. Çok anlamsız yani.
İşte herhalde yükleme şeyi dümdüz olsun diye düşünmüşler onu da. Ama bagajı küçük. Onun dışında içi bence yeterince geniş yani. Arka koltukların diz mesafesi olsun. Şu an mesela kendime göre ayarlıyorum. Arkada 4 kişi güzel rahat rahat gidebiliyor bu arabayla yola. Bence geniş.
Gider, gider ama yani insan yoruyor bak bu arabalar. C segment, B segment. Bunlar insanı yorar. Hani D ve üstü, D, E, E Premium. Bunlar uzun yol işte.
Hı hı.
Bu tam şehir içi arabası.
Aynen. Güzel.
Hani ben bununla İstanbul'da ben Antalya'ya giderim hiç durmadan. Anladın mı? Hiç durmadan hakikaten giderim ama yorar ya. Bacakların ağrır, sırtın ağrır ama Audi A6'da sabitle arabanı 180'e tıkır tıkır git.
Ama şöyle bir şey var.
Al, geri al bari. Elin viteste.
<laughs> Şöyle bir şey var. Yani bir aile aldığında düşündüğümüzde her şeyini, her ihtiyacını karşılayacak bir araba bence bu. Şehir içinde gidebilecek,
Fiyat performans olarak kullanırsan şehir içi için ideal. İdeal.
şehirler arasında da bu arabayla 4 kişi bir tatile gider. Ekonomik de bir tatile gidiş geliş olur mesela.
Çocuklu bir aile için 3 ideal. Hani 4'te hakikaten sıkıntı çıkabilir, bagaj hacmi olarak bahsediyorum.
Evet.
Ama artık çocuk büyümüş, 2 tane çocuk, bir anne baba şeklinde belki 4 kişi çocukların ayağının altına falan bagaj çantaları. Arka menfezlerin tatil demişken klimayı açıp da arkada menfez koymuşlar kolçağın arkasına.
Evet.
Gayet güzel bir özellik. Yani ben çoğu C segmentte görmedim.
Menfez ne abi?
Havalandırma.
Ha şunları diyorsun.
Allah top etmeyin.
<laughs>
<laughs> Havalandırma delikleri Alp.
Tamam ya. Kalorifer peteği. Ney bu?
Menfez.
Menfezi.
Havalandırma menfezi.
Biliyorum ya, ben seni denedim.
Tamam evet.
Menfez ya.
Tabii tabii.
Nasıl bilmezler?
Ada çıkarınca arkada yazıyor menfez diye.
Ya yazıyoruz. Menfez yani. Ki herkes biliyordur ya.
Yol sesi alıyoruz artık birazcık.
Çok iyi değil bunun şeyi.
Yani yalıtım çok iyi değil, evet.
Yalıtımı çok iyi değil. Ama kötü de değil. Yani bir alt segment arabalar kadar da kötü değil.
B segmente göre mi? B segmente göre nispeten iyidir ama aynı segmentte bulunan Peugeot 308'den kötü.
Evet. Ama kaç model 308'den kötü abi?
15.
2015'ten kötü değildir ya.
Kötü.
Gerçekten.
Aynen.
Ben kullanmadım bilmiyorum ama.
Yani bizde şu an 2015 308'imiz var. Onu da videosunu yukarıda vereceğim. Yani o yalıtım ondan kötü yani.
Hani yenilerinden kötü evet ama
Motor sesi alıyoruz, yol sesi alıyoruz.
evet.
Çukurlarda falan çok farklı yani.
Evet evet öyle bir şey var.
Ama tabii sınıfında yine orta. Yani iyinin ortası.
Evet.
Ha, kötünün iyisi değil de iyinin ortası yani.
Aynen. Evet evet.
Torpido soğutma mı var?
Bir şey var. İşe yarıyor mu bilmiyorum abi. Şurada bir zımbırtı var soğutması için ama hani mükemmel bir hava veriyor mu bilmiyorum.
He he. Yarıyordur. Yarıyordur. Açınca yarar.
Var yani orada bir şey. Yol tutuşuna hiç güvenmiyorum. Çok yüksek arabanın kıçı bence.
Evet, biz onunla Yılmaz'la ufak bir sohbet çekimi yaptık.
Ve
Kendimize ona belki vaktim olursa montajlarımı veririm. Bir yerde böyle sağa dönerken araba arkadan geliyor.
evet arkasına bırakıyor işte.
Çok sağlam geliyor. Kafadan kaymıyor ama.
Kafadan kaydırmadım ben de. Hani şeyde şu ince arka tarafta Tulumtaş'a iniş yeri var ya, böyle bir virajlı yol.
Çok sapıtmak lazım. Hı hı hı. Ha ha.
Orada şöyle bir deneyeyim arabayı, hani bakayım yol tutacak mı dedim.
Ha.
Şöyle bir şey var. Peugeot 208 orada atmadı arkasını, bu attı.
O kadar.
Vallahi billahi Peugeot 208 bence çok güzel yol tutuyor. Çok ilginç değil mi abi?
208.
Peugeot 208 abi.
Ki dıştan bakınca yani Golf'ün yanına koyunca Golf ezici duruyor mesela 208'in yanında.
Ya o aynı segment değiller Peugeot 208'le.
Değil değil. Biri B, biri C yani.
Aynen. Evet yani orada arkasına atmadı. Bu araba attı arkasına. Lastiklerim de bu arada kötü değil. Onu da söyleyeyim yani.
Tabii bir Potenza değil ama sonuçta.
Kötü değil lastikler.
Ha.
Şu an üstündeki lastikler iyi lastikler.
Yo, ben arkasını nasıl attığını tecrübe ettim hakikaten. Bir yandakiyle sohbet falan ediyorsan altından gider araba.
Evet sıkıntı yani. Zorlamaya gelecek bir araba değil.
Değil değil. Hani böyle dağ yolunda oradan oraya savurayım, buradan buraya atayım falan.
Yani tamam. Yok yok. Yok. Hani öyle bir şey beklentimiz yok. Zaten bu araba içinde. Hani aile arabası, şehir içi.
Bu A noktasından B noktasına gidiş arabası bu ya.
Evet, öyle bir beklentimiz yok ama ben söyleyeyim dedim. Ben denedim. ESP'si falan hemen devreye giriyor.
Evet.
Tutmaya çalışıyor arabayı.
Ama yani ESP kütür kütür kontra veremiyor sana.
Yani arkasını.
Bir tırırt yapıyor sadece ama kütür kütür değil yani.
Yok yok öyle bir durum yok. Öyle bir durum yok. Ya bir kere
Hani ben kopardım arabayı bıraktım araba topladı değil yani.
ya şöyle yokuş aşağı sert virajlarda falan, yokuş aşağı sert virajlarda arabanın arkası havalanıyor da atıyor.
Sana destek veriyor sadece biraz. Evet. Bu arabaların kodlamayla orasını burasını açıp özellik falan kapatabiliyorsun.
Mesela.
Mesela yağmur sensörün varsa kodlamayla camlara bağlayabiliyorsun. Yağmur yağınca camlar otomatik. Mesela unuttun gittin arabayı.
Anladım.
Camlar açık, yağmur yağınca kendi otomatik kapatıyor. Selamlamaların vesaire.
Bunlar hep olması gereken şeyler.
Evet.
Bana böyle çok uzakmış gibi gelmediği için böyle hani özellikmiş gibi değil ki abi bunlar.
Değil değil tabii.
Olması gereken şeyler. Bu arada bu arabaya biz ekran takınca CarPlay'imiz vesairemiz de geldi.
Geldi.
Android dokunmatiği çok iyi.
Çökmatik değil yani, dokunmatik.
Yok yok, güzel.
Bazıları böyle bastırmalı oluyor ya.
Tablet kıvamda ya, Android bir tablet aslında burada.
Aha. Evet. Birebir olması çok güzel ama.
Evet, sırıtmıyor yani.
Yerine tam oturması güzel, evet.
Sırıtmıyor bu arabada.
Kimisi dışarıda falan kalıyor, köşeleri bilmem neleri, bu güzel yani.
Heh, aynen. Apple CarPlay falan var.
Aha.
Telefonu bağladığımız anda teknoloji kullanma olayımız güzel bu arabada.
Güzel. Ama otomatik karan dikiz aynen yok.
Abi bu arabada Comfort Line'da hiçbir şey yok gerçekten.
Bir insan koyar ya, kaçı kaç para malzemenin ya.
Yani ayna katlama yok, yağmur sensörü yok, park sensörü yok.
Dijital klima koymuş. Dedim ya işte bunu hani ya bu parçada kalmış takı verelim gitsin diye mi taktılar acaba yani?
<laughs> Olabilir.
Bak bu arabada dijital klimanın bunda çok ayarım yani. Şu yazılar. Bu kadar küçük yazı mı olur la burada?
Niye? Abi şöyle yapınca ekrana geliyor bak fark.
Ya tamam sonra taktığın için geliyor oğlum. Sonuçta bu kadar küçük yazı mı olur yani? Mesela ben Polo'daki dandirik klimasına kocaman bir ekran koymuş. Büyük yazıyor. Derecesi bilmem nesi. Zor bir şey değil ki. Küçücük ya. Casio saat ekranı gibi lan. Viteslerine kemikli. Tıkır tıkır. Çok severim.
Güzel. Evet.
4000'den sonra bitiyor arabanın basıncı ya.
Ortalama performanslı, ortalama fiyatlı, güzel yakıtlı ve yakışıklı.
Bu paraya yani.
Bence çok yakışıklı bir araba. Özellikle LED farla, ULED'le falan çok yakışıklı bir araba.
Ben şey sevmiyorum. Yani farın stopunu koyarsan güzel.
Evet. Siyah sevmem. Siyah bile yakışıyor bu arabaya.
Yakışıyor.
Ya dışı güzel. İçine girince piyano bilekler, bu parmak izlerinden nefret ettiğim için ben kıl oluyorum abi.
Ne öyle.
Sürekli bir elimde bez parmak izi var maalesef.
Alır almaz sıfırken direkt seramik kaplama yaptırmak lazım.
Öyle bir şey yapıyorlar trim için.
Parmak izinin önüne geçmek için.
Parmak izi olmasın diye. Ben sevmiyorum parmak izi. Çünkü ya o kadar kirli pis gösteriyor ki arabayı.
Evet ya, ne yazık ki.
Parmak izi yani.
Piyano bile tamam güzel duruyor da iş değil ya.
Dokunmazsa.
Hiç ellemeyeceksin abi. Böyle eldivenle falan kullanacaksın arabayı böyle.
Ama işte mesela abi şimdi şunu şöyle yaptım. Pat parmağım değdi işte mesela.
Abi onu geç ya. Direksiyonda var. Bak bak şuraların piyano bilek yani.
Heh, işte onları hep sürekli siliyorum ben mesela. Olmuyor.
Bir de benim elim terler, anladın mı? Böyle sürekli koltuğu en aşağı aldığın zaman omuz şu yüksekten aşağıdasın ya. Gömük oturuyorsun.
İşte ben oturamıyorum.
O güzel.
Bu sağ koltuk yukarıdaymış.
O en aşağıda mı koltuğu?
Evet en aşağıda ama sağ koltuk sol koltuktan daha yukarıda duruyor.
Ha.
En aşağıda olmasına rağmen çok ilginç bir şekilde.
Allah Allah. Enteresan.
Ya da bana öyle geliyor diyeceğim.
Şuraların falan halı kaplı Alp.
Abi o çok güzel. Bir şey koyunca ses yapmıyor işte.
Ama ses yapmıyor ama kirlenir.
Ha evet.
Yani kirlenir, leke yapar. Bunu temizleyince ne canı çıkar yani.
Ya bej olacak, bej olacak, bej olmayacak, siyah olacak yani.
Siyah olacak. Siyah olacak. Gri olacak.
Arabanın eğer kirlenmesini istemiyorsan. Bu halı kaplı olması gerçekten güzel. Burada tıkır tıkır ses yapmıyor.
Evet, o sesi yapmıyor yani.
Güzel yani.
Şuralarda gözlerin yok. Bir orada gözüm var. O da o orta şekerli yani çok böyle derin bir göz değil.
Burada göz var. Bu şey kol koyma böyle öne, arkaya ve yükseklik ayarı var.
Ve yüksekliği. Yükseklik 3 kademe mi?
3, 4. 4 kademe ama saçma bence.
4. 4 kademe.
Bu zaten şöyle 2
Bir en üstü alsana.
Yo güzel ya.
Değil abi. Bunun olayı mesela şöyle iki yükseklikte olmalı. Ya buranın
Elini vitese koyuyorsan tamam. Yani şöyle oturuşa tamam. Al en yukarı. Heh. Şöyle uzun yola giderken baksana tam ikisi eşit neredeyse yani.
ne bileyim abi. Mesela şu siyah gözükmesi bence kötü şuranın. Görüntü çok kötü.
Ama sende bir şey hastalığı var, vites hastalığı var. Bir mutlaka elliyorsun yani. Bak orada oturuyorsun yine elin viteste.
Evet.
Sen seviyorsun.
Vites benim değil mi ya?
<laughs> Tamam manuel seviyorsun da.
Ben manuel daha çok seviyorum kardeşim ya. Çünkü bu viteste böyle böyle oynayacağım bu. Bu viteste böyle.
Para verdik ona.
Orada otururken niye elliyorsun oğlum vitese?
<laughs> Benim abi, parasını verdim yani.
<laughs> Allah Allah. Seviyorlar bir de böyle.
Elleyeceğim.
Oh.
Siliyorum ya. <laughs> Allah Allah. Şeyini sevmiyorum. Şu siyah gözükmesi hiç hoş değil.
Evet.
Havada durması hiç hoş değil. Yani ortalama bir ihtiyaca göre yapılıp sabit bir şey olabilirdi bence.
Bunda elektronik el freni değil de manuel el freni olsa şu en aşağı ve en ileri konumdayken el freni büyük ihtimalle değiyordur koltuğa. Tam yukarıdayken.
Evet.
308'de o problem var. Bunda da büyük ihtimal vardır. Yol boş olsa bir denesek mi ya?
Bas. 200 yapıyor abi zaten.
Limitli mi?
Yo.
Ben 223 diyebilirim bunun limitine.
Sen yok canım, 220'ler falan hikaye ya.
Görmez mi?
Mümkün değil.
Demez. Yani
210 falan yaptım ben düzlükte.
ha.
O da 200'den 210'a 10 dakika basmışımdır 200'lerde ya.
Anladım.
Yok.
Yani trafik çok var. Hani çok limit yapmayalım da görmez diyorsun.
Mümkün değil ya. 220'ler falan mümkün değil ya.
A few minutes later.
Şu an tam gazım.
Bir yokuş iniyoruz ama şu anda.
Bir de yokuş iniyoruz yani hakikaten.
Tatlı bir yokuş iniyoruz yani.
More moments later.
Bak. Hala tatlı bir rampadayız.
Tabii canım iniş şu an. Yeter.
Orada mı orada imkansız. Bitti o işte.
Ya mümkün değil yani.
Yokuşa geldim.
Evet, aynen.
Yok, hızlı olarak bu kadar abi.
200 yeter diyor araba.
Aynen.
200. Üstünü zorlama bende diyor yani.
Ama şöyle 140'larda falan filan gaza basınca çekiyor araba abi.
Evet. Tam boost'un olduğu devir.
Bana mısın demiyor yani. Aha. 130-140'larda falan böyle bayılayım bilmem ne falan.
Evet. Öyle bir şey yok.
Hani at gibi gidiyor hakikaten orada. Dizelin torkunu hissediyorsun orada.
200'den sonra Allah canını alıyor arabayı. Vallahi orada kimse yok.
Evet, orada kimse yok.
<laughs> Yani.
Kapı boş, çalıyorsun boş, açan yok yani.
Yani boş boş aynen.
Piyasanın durumunu göz önünde bulundurarak binmek için alınacak araba olabilir bu.
Olabilir aynen.
Yani yakıt, performans, yakışıklılık açısından bu paralara alınabilecek bir araba.
Ha. Alabilecek. Bu parayı aldın aldın. Bir ay sonra 20 bin lira daha koyar üzerine yani. Kapatalım mı?
Her şeyini anlattık.
Fazla fazla anlattık zaten.
Dediğimiz gibi eğer gene sormak istedikleri bir şey olursa, cevaplayabildiğimiz bir şey olursa mutlaka cevaplarız.
Şu anda bu piyasada şu tarz otomobil incelemesi çekenlerin kat kat üstüyüz. Bu konuda hiçbir zaman mütevazi olamayacağım.
<laughs> Öyleyiz.
Yani.
Öylesin abi. Özellikle sen gerçekten öylesin. Ben bilgine, tecrübene çok güveniyorum.
Teşekkür ederim. Yani sen de öylesin. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Olsunlar değil mi? Senin ikna kabiliyetin yüksekti.
Abone şu bakışımı <laughs> abone olun.
Sen bir söylesene. <laughs> Herkes izliyor da abone olmuyorlar. Niye olmuyorlar ya?
Yorum yapın. Evet ya, izlenmelerimiz güzel ama abone olmaya üşeniyorlar.
İzleniyoruz da. Milyon izlenmemiz var ama yok, abone olmuyorlar. Olun arkadaşlar yani.
Evet, abone olun. Sorularınız varsa alta yazın.
Aşağı yorum olarak yazın.
Yorum olarak biz evet cevaplamaya çalışalım.
Gerek ben gerek Alp cevaplamaya çalışacağız.
Teşekkür ederim abi beni konuk ettiğin için.
Ben teşekkür ederim Alp'cim.
<laughs>
Valla sağ ol. Gazladık ettik. Benim gazlayacak arabalarım yok.
Abi her zaman.
Hiç 200'e çıkamıyorum buralar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.